Ne yazık ki İzmir'in havası da skandal. Kış geliyor, hava kirliliği artıyor, artacak. Solunum hastalıkları olanlar, koah olanlar ne yazık ki daha fazla oksijene ihtiyaç duyacaklar. Bu yüzden hastanelerin acil servisleri, yoğun bakımları dolup taşacak ve büyük sıkıntı yaşayacaklar. Bu konunun sağlık boyutu, diğer boyutu ise hava kalitesiyle ilgili. Ne yazık ki İzmir'in hava ölçüm cihazları çalışmıyor ya da yeterli veri vermiyor. Bunu nereden öğrendim? Türk Tabipler Birliği açıkladı hava kirliliği raporunu, ancak orada İzmir yok. Neden yok? Çünkü dediğim gibi İzmir ve Ege bölgesindeki hava ölçüm, hava ölçüm cihazları düzenli çalışmıyor. Bu konuyla ilgili İzmir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nü aradım. E, onlar dediler ki bizim hava ölçüm cihazlarımız bir saat elektrik kesintisine dayanıklı, dayanabiliyor. Bu yüzden uzun süren kesintiler nedeniyle biz yeterli, verimli bir ölçüm yapamıyoruz. Analizler yetersiz kalıyor. Ne kadar acı değil mi? İzmir Çevre Mühendisleri Odası'ndan da bilgi aldım. Onlar da aynı şeyi söylediler. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün hava ölçüm cihazları var. Ancak ölçüm yapamıyor. Havamızın ne kadar kirli olup olmadığını bilmiyoruz. Partikül madde ne kadar var yok bilmiyoruz. Bunlar neden önemli? Hem sağlıklı insanlar hem de e, akciğer hastalıkları olanlar, koah hastası insanlar için çok önemli. Nefes alamıyorsak, hastalanıyorsak, e, nefes almakta sıkıntı çekiyorsak konuda devlet kurumlarının önlem alması gerekiyor. Hava kirliliği eğer yüksekse, ama biz hava kirliliği ne kadar olduğunu bilmiyorsak nasıl önlem alacağız? İzmir'de yaşayan dört milyon insanı yaşlısıyla çocuğuyla nasıl uyaracağız? Çok acı. Biz e, temiz bir havada yaşamak istiyoruz. Temiz bir çevrede yaşamak istiyoruz. Havamızın ne kadar kirli olduğunu, ne zaman kirli olduğunu, ne zaman alarm verdiğini bilmek istiyoruz. Umarım Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü başta olmak üzere gerekli önlemleri alır. Artık Gediz'le mi, TEDAŞ'la mı, kimle konuşuyorsanız bu sorunu çözelim. Hava kalitesini bilmek ve ona göre e, gerekli önlemlerin alındığı temiz, sağlıklı bir çevrede yaşamak istiyoruz. Bu İzmirlilerin hakkı.